İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen-nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyhi sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ ve alâ Muhammed. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felah. El-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, usikum ve nefsi evvelen bi takvallahi ve taatih. İnnallaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men yaghlul ye'ti bima galle yevmel kıyame. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İnne ricalen yetehavvazûne Fi malillahi bi gayri hakkin felehumun naru yevmel kıyame. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah fîmâ kal ev kemâ kâlen nebiyyü aleyhissalatu vesselam. Muhterem Müslümanlar, Hayber'in fetih günüydü. Müslümanlar o gün büyük bir zafer elde etmişlerdi. Zaferin ardından sahabiler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında canlarını feda eden şehitleri bir bir anıyorlardı. Birinin adı zikredildiğinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o kişi hakkında şöyle buyurdu. Kella inni ra'eytuhu finnâri fi burdetin gallaha. Hayır, onu malından çaldığı bir hırka ile cehennemde gördüm. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bu sözleriyle bizlere kamu hakkını çiğnemenin Allah yolunda ölen bir kimsenin şehit olmasına engel olacak derecede büyük bir günah olduğunu haber vermektedir. Aziz müminler, kamu hakkı hukukullah'tır. Allah'ın hakkıdır. Rabbimizin bizlere emanetidir. Bu emanete sahip çıkmak Müslüman olmanın bir gereğidir. Kamu hakkına ihanet etmek sadece bir haksızlık değil, aynı zamanda bir zulümdür. Kamu malı ise topyekün bir milletin ortak menfaat alanıdır. Hiç kimse bu mallar üzerinde şahsi ve keyfi bir tasarrufta bulunamaz. Kamu malı sadece hayatta olanların değil, henüz doğmamış çocukların, tüyü bitmemiş yetimlerin, bütün muhtaçların, garip gurabanın da hakkıdır. Kur'an-ı Kerim'de gulul olarak isimlendirilen hazine, kamu, belediye, vakıf ve dernek mallarına el uzatmak, insanı dünyada zillete, ahirette büyük bir azaba sürükleyen ağır bir vebal, büyük bir günahtır. Nitekim Yüce Rabbimiz kim kamu malına ihanet ederse kıyamet günü hainlik ettiği şeyin günahı boynuna asılı olarak gelir buyurmaktadır. Kıymetli Müslümanlar, kimi zaman görsel ve yazılı yayın organlarında gündeme gelen, kimi zaman dijital mecralarda dillendirilen, kimi zaman da insanlar arasında sohbet konusu olarak geçen kamu hakkı ihlallerini ve yüce dinimiz İslam'ın bu konuya bakışını bugün bir kez daha hatırlayalım. Hazineye, vakıflara, derneklere, kamu kurum ve kuruluşlarına ait menkul veya gayrimenkul Gayrimenkulleri zimmete geçirmek, işgal etmek ya da vasıflarını değiştirerek gayrimeşru kazanç sağlamak ateşten bir korla karnını doyurmaktır. Bu hususta Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin uyarısı gayet açıktır. Hiç kimse hakkı olmayan bir karış toprağı bile almasın. Eğer alırsa kıyamet gününde Allah yedi kat yeri onun boynuna dolar. Kamu imkanlarını amacı dışında kullanmak, kamuya ait işleri yavaşlatmak ya da aksatmak, verilen görevleri layıkıyla yerine getirmemek hem vebal hem de günahtır. Kamu hizmetlerini sunarken insanlar arasında ayrım yapmak, tanıdığı kişilere öncelik vermek, çalışma saatlerinde şahsi işlerle meşgul olmak hak hukuk tanımamaktır, günahtır. Yaptığı iş karşılığında aldığı ücretten başka hak etmediği bir ücret talep etmek harama el uzatmaktır. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hususta bizleri şöyle uyarmaktadır. Bir kimseyi bir işte görevlendirip yaptığı işin karşılığı olarak ona bir ücret verdiysek onun bu ücret dışında alacağı her şey emanete hıyanettir. Değerli müminler, hediye kisvesine bürünen her türlü çıkar ilişkisi cehennem ateşinden bir parçadır. Dijital mecralarda, yazılı ve görsel medyada yalan ve yanıltıcı haberlerle manipülasyon yaparak kamuyu zarara uğratmak haramdır. Bir kişinin yapabileceği bir iş için birden fazla kişiyi işe almak kamu kaynaklarını israf etmektir. Torpil yapmak ve yaptırmak, adam kayırmak ve kollamak, gençlerimizin hayallerini çalmaktır. Bir takım kanuni boşluklardan yararlanıp adeta gayrimenkul mafyası oluşturarak kamunun ve şahısların malına haksız yere el koymak, sahte belgeler ve yalan beyanlarla bunları haksızca ele geçirmek haramdır, zulümdür. Aziz Müslümanlar, elektrik ve suyu kaçak kullanmak toplumun tamamının malına el uzatmaktır, haramdır. Devletin tarımda, hayvancılıkta ve ticarette verdiği destekleri amacı dışında kullanmak kamu hakkını ihlal etmektir, günahtır. Daha fazla destek almak için olmayan tarlaları varmış gibi beyan etmek ya da vasıfsız tarlaları vasıflı göstermek büyük bir haksızlıktır, zulümdür. Değeri düşsün diye çiftçinin ürününü Bekleterek gerçek fiyatının altında almak, fiyatlar artsın diye kara borsacılık ve stokçuluk yapmak, haksız yere milletin malına el koymaktır, haramdır, günahtır. İhtiyacı olmadığı halde sosyal yardım almak, ailesinden kalan maaşı alabilmek için resmiyette boşanıp gerçekte birlikte yaşamaya devam etmek, ateşten gömlek giymektir. Naylon fatura ile vergi kaçırmak, sahte belgelerle mal beyanını düşük göstermek haramdır, günahtır. Engelli muafiyetinden yararlanılarak alınan aracı amacı dışında kullanmak, vergi imtiyazını istismar edip bunu bir rant kapısına çevirmek, kamu hakkını gasp etmektir, haramdır. Menfaat elde etmek için rüşvet alıp vermek ise Allah'ın lanetine müstahak olmaktır. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem lanetullahi aler-raşi vel murteşi.
Hmm.
Allah'ın laneti rüşvet verenin de alanın da üzerine olsun buyurmaktadır. Kıymetli müminler, dün Hicri bin dört yüz kırk yedinci yıla girdik. Hicri yeni yılımız mübarek olsun. Yüce Rabbim Hicri yılımızı ümmeti Muhammed'in birlik ve beraberliğine, bütün mazlumların felaha ermesine, hatalarımızı gözden geçirip günahlarımıza tevbe etmemize, kamu hakkına dair hassasiyetimizi yenilememize vesile kılsın.
Amin.
Hutbemi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu uyarısı ile bitiriyorum. Kamu malından haksız kazanç sağlayanlar için kıyamet günü ancak cehennem azabı vardır. Ela inne ahsenel kelam ve eblağen nizam. Kelamullahi melikil kaviyil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuriyel Kur'anu festemi'u leh ve ensitu leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Elhamdülillahi hamdel kâmilîne ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ta'zimen nebi ve tekrimen li fehameti şani şerefi safiyyi. Fe kâle azze ve celle min kaili muhbira ve amira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ve barik. Allahümme ensur İslam'ı vel müslimin. Allahümme eyyidi kelimetel hakki ve din. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Vatanımızı, milletimizi, devletimizi, bütün Müslüman Ülke, vatan, milletleri her türlü tehlikelerden, kötülüklerden muhafaza eyle. Bizlere dünyada ve ahirette iyilikler, güzellikler ihsan eyle. Bizleri, annemizi, babamızı ve bütün Müslümanları bağışla. Şüphesiz sen dualarımızı işiten ve kabul edensin. İbadallah, ittakullah, innallâhe ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenhâ anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Muhakkak ki Cenab-ı Hak adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalığı ve azgınlığı da yasaklar. Cenab-ı Allah düşünün, tutalım diye bizlere öğüt veriyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel-salati, hayya alel-salah, hayya alel-felah, hayya alel-felah. Kad kâmetis-salâh, kad kâmetis-salâh. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah.
Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm, sıratal lezîne en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti yehdihim rabbuhum biimanihim. Tecrî min tahtihimul enhâru fî cennâtin na'îm. Da'vâhum fîhâ subhânekallâhumme ve tehiyyetuhum fîhâ selâm. Ve âhiru da'vâhum enilhamdülillahi rabbil âlemin. Allahu Ekber. Semi'allahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. İnnellezîne sebekat lehum minnel husnâ ulâike anhâ mub'adûn. Lâ yesma'ûne hasîsehâ ve hum fîmâ iştehet enfusuhum hâlidûn. Allahu Ekber. Semi'allahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Selamun aleyküm ve rahmetullah.
Allahümme entes selam ve minkes selam. Tebarekte ya zel celali vel ikram.